Bak sen akıcıda oynayabiliyor musun? Tuttum abla. Ananı Emet siktir ama kanka bismillah ya. Allah Terminator vuran o Emet. Anasının nikahı bak beyler, Terminator vuran gay ya. Rally getir. Ya.
Vay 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 Demet abla hoş geldin.
Sikeceğim he. Gel artık oyna sen de.
Kardeşim oyunu geç yükleniyor.
Yarrak beni tutarsın. Sal beni.
Help! Marked a location.
Çok yedi.
Canı yok. Vurursun onu. Canı yok. Canı yok. Murat'ın canı yok. Ne yapıyorsun?
Kardeşim el ısın ısınması. Anlatabiliyor muyum?
Siktir ya. Neyse birazdan ben kestane yiyeceğim. Belki çıkabilirim.
Orospu.
Evet canı yok. Yaprağım sen orada ne yapıyorsun?
H S'si var Ahmet'in. Oyna artık.
H S'si var. Eminsin yani.
Doldu o amına koyayım canım.
Amık. Hayır. Hayır hayır hayır. Rushlama sakın.
Üniversite sakın ne yapayım? Böyle onu yapayım. Alan öldü gerizekalı.
Taktik.
Lan
Terminator ne yapıyorsun ya? Ne yapıyorsun?
ya ya. Senin ben oynayacağın oyunun kiraz ağacının yapacağı oyunun. Neyse. Kanka burayı hiç sevmiyorum.
Bak burada alabilirim alın. Sola baksan. Mehmet'e baksana.
Oha Ahmet bin iki yüz elli tane S vurdu bana.
Aga canım yoktu ya.
Sen bu Murat'ı hiç vurmadın mı?
Son seyirci. Canı yok Ahmet'in, Ahmet'in canı yok. Bak Murat pişlik yapıyor. Son seyircisi bana. Aa Murat. Helal bekle, sakın ölme, sakın ölme. Murat soldan gelecek, bekle. Geldi.
Öldür şunu.
Ananı.
Hadi bakayım.
Koyduk Murat'a. Ne oldu Murat?
O yine aynı yer mi?
Dur oğlum rushlama lan hemen.
Aga canı yok, sen orada ne yapıyorsun?
Ay, ibnelik değil o kardeşim. Ya aga nasıl canı yok ya?
Basmışsın oğlum sen gelesiye kadar. Öldüm ben.
Vur şunu artık.
Yapabilirsin Terminator.
Neredesin sen?
Canım.
Neredesin sen?
<laughs>
Eşek misin sen?
Canım konuşalım mı?
Niye gülüyorsun oğlum? Parmağı sana.
Aa nar atladı bu. Gel. Anasını. Aa Murat.
Yedi biraz Murat.
Bok yedi.
Benden yemişti oğlum. Bak kendini alanı öldürüyor. Nasıl yapmıyor lan?
Ben öldüm gibi gözüküyor. Galiba o benim molotofum. Anasının nikahı. Hı. Oha. Bekle geleceğim.
Ya aga. Yiğit senin molotofun güzel.
Gel artık. Gelsene artık. Bak. Bitir. Ne?
Ya kendisini bitiriyor bu gerizekalı çocuk ya.
Alanı öldüm oğlum.
Mal ya. Bu kadar mal işte.
Bu kestane gelmiş. Dur. Bir tane kestane yiyeceğim. Vuran diye.
Gelsene anasını satayım. Çok vurdum ona.
Canı yok Murat'ın ya. Oğlum ne olmuş lan bunlara?
Ya aga Yiğit senin neresinde? Oynayacağın oyna ya. Adamı beş tane body attım.
Ah elim yandı.
Canı yok Murat'ın diyorsun.
Sen grip olmuşsun.
Üf üf üf.
Deme çocuklar, ayıp olur.
Ahmet Baba Piro geldi. Kendimi alanı öldürdüm. Bekle dur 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 raşlama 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 sakın.
Hı hı.
Canı yok oğlum Mehmet'in.
Abi.
Annem aa, bacağım yanıyor.
Ya.
Oh.
Ne oluyor oğlum? Ne oluyor?
Üf.
Üflü üflü.
Uf.
Aa!
Uf. Ah.
<laughs> Yiğit antrenmana gelemeyecek gibi.
Ana. Bunda bir şey eksik ya nedense.
Ha. Tuzlu olmaz herhalde.
Murat bay bay kardeş.
Hatırlıyor musun? Tamam.
Mehmet buraya geldi.
Lan vursana. Bitir onu.
Sesi. Ananı satayım gelmiş.
Ya sen malsın.
Gelin lan. İki S. K S'si var. İki S attım buna da. Buna da iki S attım. Ne yaptım lan ben?
Ne alaka lan? Ben adamı üç S attım orada.
Vallahi billahi ikisini de iki S attım.
<laughs> Canım okuluşum benim. Aferin sana. Sakin ol.
Mehmet'in canı yok bu ara.
Nasıl canı yok? Adamın kafasına patladı bomba. Vur şu Murat'ı ya. beş bin tane vurdum bu çocuğa.
Bak piçlere bak.
At artık şu bombayı. Lavuk ne ara geldi ya? Kim attı bu moliyi?
Aga ikisi de burada. Helal. Ben şu bacağımı koysana bir tane.
Oğlum sen ne yapıyorsun?
Tamam.
Ya molotof atıyorlar. Helal lan.
Oy! Ya baba, Pangoci bombası bilmiyorsunuz tabii siz.
Burada. Ah, ah. Metroda niye atamıyorsun lan?
Metroda bombam yok çünkü.
Al kardeşim.
Biraz dedi.
Murat bayılsana kanka.
Anasını
Bekle, raşlama. Sakin kal. Canı yok. Gel buradan hemen.
bitirme.
Hadi lan. Helal lan sana Cuguli.
Biliyordum. Hani burası böyle bir şey olmuyor. Hmm. Bu olmamış ya.
Ne? Bendeki mi?
Yok. Ya takıldım ya. Geldim. Geldim.
Ya aga. Oh.
Canı yok Ahmet'in. Koy ya. Bacağımı.
Aga beş kişi dalıyorlar bana ya.
Ha, öldü ya.
Beş kişi yok oyunda. <laughs>
Anladın sen.
Ahmet oynuyor musun ya?
O kadar baba piroyum ki yani bana beş kişi dalıyorlar.
Hı.
Ya Ahmet'in canı yok oğlum. beş, elli bin iki yüz elli tane D B S yedi.
Öldüm.
Oha. Ahmet. Ahmet'le bir daha D B S oynamayın beyler. Ben size tavsiye edeyim.
Ananı. Burada şu kestane olayı çıkmasaydı var ya.
Oha. Of, baba piro. Ya moruk ya.
Gel oğlum. Lan.
<laughs>
Gel.
Oğlum aç şunu.
Ha bitirdim.
Victory. Kolaydı Ahmet. Ağlama zırlama. La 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 la. <laughs>
Hayır.
Oğlum Murat ne yapıyorsun ya?
Help! I need a weapon.
Hızlı vur adamları. Doğdum. Lan oğlum doğduyken vurabilirdin.
Lan oğlum adam bin beş yüz tane vurdum Mesut komiser.
Help!
Sen taşı. Hocam keşke ben olsaydım bari. Hayır, sen
Help!
Hocam bu beş
<laughs> Şerefsizlik değil mi kardeşim?
Kim yendi merak ediyorum.
Biz yendik tabii ki.
Biraz sonra oyna.
Ahmet M V P. Defit.